Merhaba arkadaşlar, Minecraft bilgileri sunmak kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere free nokta G G'nin nasıl hile yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten oluyor yani. Minecraft a- Premium account al- alabilirsiniz. Steam'dan veya bir oyun bunları yaparak. Sizlere hemen o hileyi göstermek istiyorum arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar Hotspot Shield'i yüklemeniz lazım. Hotspot Shield çok işe yarayacak. Ve sadece şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Google Chrome'da sizin asıl adresinizin açık olması lazım. Gördüğünüz gibi benim elli beş pointim var. Ve yani Steam'dan oyun almayı düşünüyorum yüz yaparak. Ve onun hilesini de size göstermek istiyorum arkadaşlar. Sadece izleyin yani. Şu anda yapacaklarımın hepsi oluyor yani. Tek tek kendim de yapıyorum. İlk başta Hotspot Shield'i indiriyoruz arkadaşlar. Buradan bütün hepsini yap- yapıyoruz. Kanada'ya geçelim bir. Bağlansın. Şu anda bağlanıyor. Bağlandı. Şuradaki kendi linkinizi kopyalayıp Mozilla'dan giriyorsunuz arkadaşlar. Mozilla'dan girdikten sonra Enter diyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Burayı ben robot değilim diyerek geçiyoruz. Bunların hepsini yapıyoruz. üç saniye bekliyoruz. Get link dedikten sonra bizim, bizim asıl adresimize bir tane klik gelmesi lazım. Şu anda gördüğünüz gibi bu sahtesi. Bunları kapatıyoruz hemen. Asıl yere bakıyoruz. elli beşti. Şunu hemen durdur deyip sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli altı. Yani bunu bu ülkeleri sürekli yaptığınız zaman kabul olmuyor. Peki hepsini yaptıktan sonra şunu yapıyoruz arkadaşlar. Hemen Mozilla'ya giriyoruz. Geçmişi sil diyoruz. O siteye girdiğiniz her şeyi siliyorsunuz arkadaşlar. Sildikten sonra tekrardan bağlanıp en baştan en aşağıya kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. İyi oyunlar dilerim.